İstesek de istemesek de yazılım hayatımızın bir yerinde duruyor şu an. Yeri geldiğinde mobil uygulamalarla, yeri geldiğinde web sayfalarıyla, yeri geldiğinde cloud uygulamalarıyla bir şekilde yazılıma dokunuyoruz. Aslında siz de kendi uygulamalarınızı yapabilirsiniz. Peki nereden başlamalı? Veya nasıl başlamalı? Doğru soruları sorarak aslında YouTube'u kullanarak, Google'ı kullanarak, Stack Overflow'u kullanarak, yapay zekaları kullanarak eskiden yazılım öğrenen kişilerden kat ve kat daha hızlı yazılım öğrenebilirsiniz. Karşılaştığınız problemleri çözmek için küçük uygulamalar yazarak ilerleyebilirsiniz. Bunun için üst seviye yazılım bilgisine de ihtiyacınız yok. Zamanla üstüne koya koya ilerleyerek devam edebilirsiniz. Günlük hayatta karşılaştığınız problemleri yazılımla nasıl çözebilirim diye sorgulamaya başladığınızda aslında ilk adımı atmış oluyorsunuz. Yazılımla bu problemi nasıl çözebilirim? Hangi programlama dilini kullanmalıyım? Bu programlama dilinde bu problemi çözmek için neler öğrenmeliyim? Bunları sorduktan sonra ve biraz araştırma yaptıktan sonra yazdığınız kodun kalitesine hiç önem vermeyin. İlk aşamada sadece çalışan bir kodu yazmanız sizin için daha önemli. Zamanla tecrübe kazandıkça aslında o kodun üzerine daha fazla emek harcadıkça göreceksiniz ki bazı kod tekrarları yapıyor olacaksınız. Ve bu zamanla size bazı sorular sorduracak. Bu kodu tekrar etmeden nasıl yazabilirim? Ve aslında bu şekilde programlama dillerinin farklı özelliklerini de öğrenme fırsatı bulacaksınız. Ama burada önemli bir nokta var. Siz yazdıkça ve geliştirdikçe kendinizi bu soruları sormazsanız ilerleyemezsiniz. Bu şekilde sorular sorarak aslında adım adım kendinizi iyi bir yazılım geliştirici yapabilirsiniz. Bu zamana kadar kısa videolarla size yazılımla ilgili bilgiler vermeye çalıştım. Bundan sonra bir süre bu öğrendiklerimiz üzerinden uygulamalar yapacağız. Bir problem